Oğlumla Brawl Stars oynayacağız. Evet, baba oğul başlıyoruz.
Baba.
Hazırım.
Baba.
Ben yenilmeye hazırım. Sen yenmeye hazır mısın Efe?
Yenmeye hazırım.
Ama ben yenilmeye hazırım. <laughs> Başladık.
Baba benim internetim gitti her zamanki gibi. Dur internetime tekrar bağlanayım.
Ben ağacın etrafında dolanıyorum. Sen gelirsin herhalde.
Sen orada dur baba, ben 2 dakikada geliyorum.
Tamam.
Yanımda içime gel benim.
Şöyle.
Orada dur. Orada dur baba. Ben geliyorum hemen.
<laughs> Çok kızmışsın. Kızgın surat yaptın bana.
Hayır.
İşte kızgın suratın var senin.
Ama ben öyle yapmadım ki. Başka bir adam beni oynuyor. Şu an ben geldim. He, oynuyorum baba bak. Dönüyorum nonik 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 nonik. Nereye vuruyor? Baba şu kutuyu koyalım.
Vallahi ben de bilmiyorum nereye vurdum ya. Nasıl oynanıyor oğlum ya? Nereye ateş ediyor ben de bilmiyorum ki. Bu boş yere ateş ediyor.
Baba. Öyle otomatik bas. Oraya basma. Öyle ateş ediyor. Baba benim yanıma gelir misin? He, şu kutuyu koyayım ben. Burada. Hadi koş baba. İki kişi mi? Yes. İki kişi alırsak oyunu kazanırız. Baba bak buradayım, dönüyorum. Nonik nonik nonik. Gel baba burada yok mu? Burada yoksa burada mı? Geldim. Baba! Öldüm.
Kaçtım. Aa, ne oldu?
Öldüm.
Aha, daha yeni başlamıştık ya.
Öldüm baba. Puan kazandım.
Aa, olmadı böyle.